Bizim amacımız şu, gölemizin daha doğrusu barış, birlik, beraberlik, kardeşlik içerisinde insanlarımızı kaynaştırıp sıladan, şey, gurbetten sılaya hasreti gidermek. İşte gelenleri görüyorsunuz. Herkes özlemle gölemize gidip de bir e, stresimizi atalım. Amacım onlarla birlikte, iş insanlarımızla birlikte gölenin geleceğini, kaderini değiştirmek için çabalıyoruz. Sağ olsun devletimizin üst düzey yetkilileri de bize bu konuda yardımcı oluyor. Hepsine özellikle teşekkür ediyorum. Bizim amacımız göleyi geliştirmek, daha üst seviyelere getirmek, şehirleştirmek, köylükten çıkarttırmak. Bizim amacımız bunlar. Sizlere de özellikle şey e, teşekkür ediyorum.
Uzaklardan yakınlardan festivala hoş geldiniz. Sizlere de canım kurban, festivala hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bizlere şeref verdiniz.
Bize gel. Evet abi, sizi tanıyabilir miyiz?
Baba ben Güven Ağar, e, Göle Çakırüzüm Köy Dernek Başkanlığı yapıyorum. E, bin dokuz yüz yetmiş altı Göle doğumluyum.
Başkanım, bu yayık eskiden annelerimizin, ninelerimizin özellikle yaylalarda, köylerde yaydı. Buraya getirme amacınız nedir?
Tabii ki bunu gurbetten gelen işte genç kardeşlerimiz olsun, kendi çocuklarımız olsun. E, geçmişe dair olan bizim e, kullanmış olduğumuz işte araçlarımızı, gereçlerimizi ne zorluklarla e, bu işleri yürüttüklerini onların da görüp bilmeleri, onların da öğrenmeleri için e, böyle bir şeye karar verdik. E, her yıldır da geleneksel olarak bunları yapıyoruz zaten dernek olarak.
Festival hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz başkanım?
Tabii ki festival hakkında e, festival güzel bir organizasyon olmuş. E, tabii ki gönül isterdi ki e, hava şartları biraz daha düzgün olsun da işte e, festivalimizin katılımı daha güzel olsun. Ama şükür katılım şu anda güzel. E, inşallah e, daha sonra daha güzel olacağına inanıyorum yıllar sonra. Daha gün geçtikçe bunun üstüne kat kat çıkacağımıza eminim yani.
İnşallah bundan sonra yeni festivallerin temenni ediyoruz. Her zaman vatandaşlarımızı bekliyoruz. Yani böyle dört dörtlük güzel bir havada, ormanın içerisinde en güzel bir mutluluk.
Baba ocağımız yirmi dördüncü Kaşar Festivali'nde bu sene biz de Şeki olarak, eski ismi Şeki, şimdi Kuytuca çadırımızı açtık. Ee, kendi köylerimizi ve dışarıda gelen misafirleri ağırlamak için yöresel pişilerimizi pişiriyoruz. Çok güzel oldu. Böyle kaynaşmak gerçekten de Göle'ye yakışıyor.
Biz e, her zaman katılmak isteriz. Daha da güzel olsa bizim için daha iyi olur. Herkesin katkılarından dolayı, emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sizin de gerçekten çok önemli bir iş yapıyorsunuz. Sağ olun, var olun.
Siz de sağ olun, var olun, emeğinize sağlık.
Biz de ilk defa bu sene köy olarak katıldık. Gerçekten çok güzel. Hava da güzel. İnşallah daha güzel olacak. İşte böyle bir ortamda, böyle bir sıcak insanların yanında olmak çok mutluyuz. Gurur duyuyorum. Yani gerçekten güzel bir şey, ortam. Hepinize teşekkür ediyorum.
Hayırlı işler abi.
İstanbul Göle Kadın Meclisi Başkanı Sayın Türkan Bey ve yönetimi.
Mu?
Ustamız Kosurlu. Bu lezzeti Gölelilere tattırıyor şu an.
Tabii bugün burada yirmi dördüncü Ulusal Kaşar Festivali için bulunuyoruz. Yine çok güzel bir ortam var. Yaklaşık e, bin dokuz yüz doksan dört yılından, doksan üç yılından beri Ulusal Kaşar Festivali'ni yapmaya devam ediyoruz. Tabii yöremizin ürünlerinin tanıtılması, gastronomimizin tanıtılması, kültürümüzün tanıtılması adına çok güzel e, işler yapılıyor. Gerek Göle'de olsun, gerek Koçvan'da olsun, gerek Hanak'ta, Posof'ta, Damal'da, Çıldır'da, Ardahan merkezde bu etkinlik, bu tür etkinlikleri el birliğiyle daha da çoğaltmamız lazım.
Koyun kuzu uzaklarda buluştu. Aşiret yaylaya göçtü, gelsene gelsene gelsene. Ah zalim yar gelsene gelsene.
Koyun kuzu uzaklarda buluştu. Aşiret yaylaya göçtü, gelsene gelsene gelsene. Ah zalim yar gelsene gelsene. Bugün bana dokunmayan, benim benden haberim yok. Tutmuyor elim ayağım, benim benden haberim yok. Harmanımı yele verdim, bostanımı sele verdim. Bir yar sevdim ele verdim, benim benden haberim yok. Harmanımı yerler aldı, bostanımı seller aldı. Bir yar sevdim eller aldı, benim benden haberim yok. Erzurum yapıları, tıkışlı kapıları. Erzurum yapıları, tıkışlı kapıları. Gene burnumda tütü, lavaşın kokuları. Gene burnumda tütü, lavaşın kokuları. Kara kara kardeşim, can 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 can, candır benim dadaşım. Kara kara kardeşim, tey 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 tey, teyder benim dadaşım. Erzurum'un dadaşı, dürüm eder lavaşı. Erzurum'un dadaşı, dürüm eder lavaşı. Sen hiç içtin mi kardeş, yaylada ayran aşı. Sen hiç içtin mi dostum, gölede ayran aşı. Kara kara kardeşim, can Can, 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 candır benim dadaşım. Kara kara kardeşim. Tey, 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 teydir benim dadaşım.
Evet, burada küçük bir takipçimiz var. Bakalım bizlere neler söyleyecek. Festival hakkında ne düşünüyorsun?
Güzel bir şey düşünüyorum.
Anlat düşüncelerini, fikirlerini.
Ya güzel bir şey olur. Bugün e, babamın arkadaş cacı var. Orada çalışacağım. Öyle.
Sen Göle'de mi yaşıyorsun?
Gölelim ama e, Hoppalıyım.
Nerede oturuyorsun yani?
Darıca Kocaeli.
Kocaeli'de. Tatil için geldin.
Evet.
Hmm. Şimdi hem Göleliyim hem Hopallıyım dedin. O nasıl oluyor anlayamadım.
Göleli değilim. Ya <laughs> babamın köyünü tutuyorum. Şey Kuş Uçmaz Köyü. Güzelyurt.
Baban oralı.
Evet.
Buraya festival için geldin.
Evet.
Çok.
Buradan Birol, Birol Demir'e de sevgiler söylüyoruz. Birazdan gelecek Birol.
Sizin de fikirlerinizi alalım abi.
Çok güzel bir organize yapmışız. Hakikaten emeğinize sağlık. Memleket olarak huzurluyuz. Güzel, mutluyuz. Allah daim etsin.
Sağ olun.
Mutluyuz, sevinçliyiz. Ama hava kötü. Baran Karakoç.
Hangi köylüsün?
Samandöken.
Evet. Siz?
Berat Gültekin, Okçuluyum ben de. Gönül isterdi ki hava şartları daha güzel olsun, daha güzel ortamda bulunalım. Buna da şükür tabii ki de. Şükür kalabalık. Her şey olması gerektiği gibi ilerliyor şu anda. Mutluyuz.
Evet.
yirmi dördüncüsü düzenlenmekte olan Ulusal Kültür Festivali Gölemiz için hayırlı olsun. E, tabii ki biz isteriz daha karabalık olsun ama Göle'de oturan köylerimiz duyarlı değil. Duyarlı olmaklarını hissediyorum. Bu alanı gurbetçiler doldurmuştur. Bir dahaki yıllarda e, Gölelileri de istiyoruz, köylülerini istiyoruz. Sayın Başkan'a teşekkür ediyorum. Katılım yapan köy derneklerine teşekkür ediyorum. Milletvekillerimize teşekkür ediyorum. Birlik beraberliğimiz daim olsun. En güzel günler Göle'yle olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Düşüncemiz bu Kuytuca Köy'ün derneği ve bu bizim iş adamımız Yadigar Karadağ. Daha yanında Hüseyin Karadağ, onlar iş adamlarımız gelmişler. Ben Mehmet Karadağ eski muhtar. E, buraya yani şek dedim mi göle demektir. Çünkü bizim köy üç yüz hanelik bir köydür. Yani hepsine başarılar dileriz. Başka diyeceğimiz yoktur.
Ulusal Göle Kaşar Festivali bin dokuz yüz doksan altı yılından e, tam böyle sivil toplum örgütünün ruhu olarak doğdu. Bugün biz de Göle Kadın Meclisi olarak standımıza yer aldık. E, hem kadın emeği hem bu emek katma değere dönüşüp e, bölgemize kız öğrencilere burs olarak aktarılacak. Yani festival güzel. E, festival alanı sadece bir şölen alanı olmaması gerekiyor. Aynı zamanda bölgemizin sorunlarını da gündeme geldiği bir platform olarak yer alması gerektiğini düşünüyoruz. Sizlerin de emeğine sağlık diyorum. Daha yeniyiz, heyecanlıyız. İlerleyen saatlerde yine görüşürüz.
Evet, Ardahan'ımızın çok kıymetli iki ismi. Onlar gerçekten Ardahan'dan herkese bakıyoruz. Çok kıymetli bir aile. Süt ailesi, kıymetli büyüklerimiz Bekir Süt ve Yusuf Süt aramıza katıldılar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Şey yap. Şu an değil.
Vallahi güzel, iyi. Ben Erzurum'dan geliyorum. Gayet güzel, beğendim.
Şenkaya'da abi.
Ha?
Şenkaya'dan.
Oldu.
Koltuka.
Olur diyelim daha doğrusu. <laughs> Vallahi iyi, çok iyi. Ama biraz daha kamelyalar şeyler olsa daha güzel olur.
Evet.
Yerleşim alanı güzel. Açıkçası beğendim yani, çok hoşuma gitti.
Hoş geldin abi.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Güzel böyle her sene senede bekliyoruz öyle güzel günümüz.
Gurbetçi misin abi?
Gurbet İstanbul'da geldik. Çok güzel.
Hangi köylüsün?
Polat Kayaltı Köyü. Doğal güzel.
Evet.
Havası güzel, suyu güzel. İnsanları hepsi güzel.
Öncelikle hayırlı olsun memleketimize. Her sene oluyor, güzel oluyor.
Sağ olun hocam.
Yani bizim insanlarımız özlüyor. Görüyorsunuz İstanbul, Ankara, İzmir, ya daha doğrusu e, göle dışında olan bütün misafirler burada yani. E, güzel oluyor. Güzel insanlar eğleniyor. Özlem gideriyor.
Siz nereden geldiniz abi?
Ben e, Ankara'dan geldim.
Tanıyalım.
Dede Şenliğim. Kendim Dede Şenliğim. İsmim Gürbüz Parlak. Dede Şenliğim.
Festivalle ilgili hem Göle Belediyesi'nin hem İstanbul Göle Dernekler Başkanı Korkmaz Kaya'yla beraber biz de İstanbul Ardahan Kültür Evi olarak böyle bir hazırlık yaptık. Yaklaşık yedi arabayla beraber Sıla-i Rahim yaptık. Ee, bu soğuk havada, bu yağmurlu havada bile insanlarımız bu dengede gelmesi bizi de mutlu ediyor. Tabii insanların hep beraber eğlenmesi, birlik olması, birliğin daha güzelliklere vesile olmasından dolayı buradaki insanlara hem teşekkür ediyorum hem bizi karşılamaları. İnşallah geldiğimiz gibi de uğurlarlar. Biz herkese teşekkür ediyoruz. İnşallah güzel geçecektir.
Sizi tanıyabilir miyiz bu arada?
Ben Engin Düz, Göleliyim. İstanbul Ardahan Kültür Evi'nde başkan yardımcılığı yapıyorum.
Hiçbir şey olmayacak.
Festival nasıl?
İyi.
Güzel mi?
Evet.
Hadi bakalım. Gel. Sen neler söyleyeceksin?
Festival çok güzel.
Hangi köylüsün?
Çalıdere.
Burada mı oturuyorsun?
Evet.
Mıhkerek'te oturuyorsun.
Evet. Evet.
İyi, hadi bakalım.
Ben de...
Sen neler söyleyeceksin?
Vallahi çok güzel.
Ne güzel.
Festival.
<laughs> İyi, hadi bakalım. Hadi kendinize iyi bakın çocuklar.
Gurbetle Sıla'nın buluşmasıdır. Bizler her yıl hasret gidermek için geliriz. İşte bu doğaya geliriz. Doğup büyüdüğümüz yere geliriz. Bu toprakların e, çilesini, coşkusunu yüreğimizde taşırız. Gurbetteki verdiğimiz yaşam mücadelesi, yaşam kavgası, hayatta durma kavgası, hayat, ayakta kalma kavgasının mükafatıdır aslında. Buraya gelince o yorgunluklarımızı atıyoruz. Öyle bakmak lazım. Ee, doğup büyüdüğümüz toprakları yüreğinizde taşıyamazsanız çok doğru olmaz. Teşekkür ediyorum.
Merhabalar. Ee, heyecanla buradayız. Gurbetle Sıla arasındaki hasreti gidermeye geldik. Ee, buradaki halktaki coşkuyu gördük. Ee, biz de bu coşkuya dahil olduk. Ee, bu coğrafyada doğduk, bu coğrafyada büyüdük. Ee, bu coğrafya olan borçlarımız var. Ee, bu borcu da sizlerle birlikte toplumsal değerlerimizi koruma adına e, alanda yürütmeye devam edeceğiz. Ee, sizlerin de alanda yapmış olduğunuz katkılar için teşekkür ediyorum. Organizasyona katkı sunan bütün e, komisyondaki bütün komite arkadaşlara da saygılarımızı iletiyoruz. E, gurbetteki hemşerilerimize şunu söyleyelim. Fırsatlarımızı buldukça e, yılda bir kez de olsa en azından e, Göle toplumunun ve Ardahan halkının bir bütünlüğü sağlamak adına e, memleketimize gelip tatilimizi burada yapmayı e, önemseyip e, toplumumuzla en azından bütünleşmeyi sağlamamız gerektiğini düşünüyorum. E, herkese saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Saygılarımla.
Halayı kurduk harmana, hele bir mendil verin bana. Kına yakın zılgıt çekin, vur davulcu davula. Halayı kurduk harmana, hele bir mendil verin bana. Kına Kızılgı çekil, o davulcu davula. Davul çalar gümbür gümbür, bu düğün bizim düğündür. Halayda başı kirven çeker, ne gündür ne düğündür, la ne gündür ne düğündür. Davul çalar gümbür gümbür, bu düğün bizim düğündür. Halayda başı kirven çeker, ne gündür ne düğündür, la ne gündür ne düğündür. Tek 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 tek. Medigome, le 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 tedigome, le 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 bana vardır, vay vay çayda keşi. Tedigome, le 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 medigome, le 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 bana vardır, vay vay çayda keşi. La veya ra le le la mara ke vay la bejezi ra kule porzele ke la veya ra le le morzale ke vay la bejezi ra kule morzele ke Tedigome le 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 medigome le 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 mara vardır, vay vay çayda keji. Tedigome le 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 medigome le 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 mala vardır, vay vay çayda keji. Laleler güller açar, her bahar geldiğinde. Laleler güller açar, her bahar geldiğinde. Solursam bir dem nefes, bütün varımı versem. Solursam bir dem nefes, bütün varımı versem. Le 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 berivan, beri gel beri gel berivan. Le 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 berivan, beri gel beri gel berivan. Derdimden heder oldu, tufan gülüm berivan. Derdimden heder oldu, tufan gülüm berivan. Ha ha he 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 ha ha.
Öyle çok ezberledim evinin yolunu, gide gele yol eyledim sağını solunu. Naze söyle benden başka kim sever? Söyle Allah için, söyle doğru mu? Öyle çok ezberledim evinin yolunu, gide gele yol eyledim sağını solunu. Naze söyle benden başka kim sever? Söyle Allah için, söyle doğru mu? Başım alıp giderim bazen huzur dağına. Söyle nasıl dayanam yar senin yokluğuna.
Yeşil Göle Festivali, festivale hoş geldiniz. Gönüllerin otağına, festivale hoş geldiniz. Gönüllerin divanına, festivale hoş geldiniz.
Bu gölenin yiğitleri, festivale hoş geldiniz. Atadan almış öğüdü, festivale hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bizlere şeref verdiniz.
Halkıma açar kucağı, daima yüksektir ocağı. Göle babamız ocağı, siz göleye hoş geldiniz. Göle baba ocağıdır, yeşil göleye hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bizlere şeref verdiniz. Ana yurdum bu vatanım, bizim ele hoş geldiniz. Edirne'den Ardahan'a festivale hoş geldiniz. Edirne'den Ardahan'a festivale hoş geldiniz.
Videoların devamı için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.